Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer bunu ilk defa gösteriyorum, ben Beril Balvan. Bugün sizlerle okuldan gelince neler yapıyorum onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar Sharpie'nin kremi yerine şimdi ben bardak boyayacağım. Önceki boyadığım. Evet arkadaşlar, son hali bardağımızın. Gördüğünüz gibi harika.
Tarif etmek ister misin Beril?
Arkadaşlar bakın. Şuradaki kuş gibi görünüyor ama o aslında bir uçak.
Evet.
Ve buraya Beril yazdım, kendi adımı yazdım. Şuraya bir tane şelale yaptım. Şöyle Beril tarafı, böyle şelale tarafı falan böyle dalgalan.
Hmm, iki bölmeli gibi.
Evet. Şuraya da Beril yazdım, tutma yerini. Ondan sonra şuraya kalp koydum. Altına da kalp koydum bir tane.
Bir de galiba bulutlar yapmışsın.
Evet.
Çok güzel görünüyor bence. Eline sağlık.
Gökyüzü şuralarda.
Evet, çok güzel olmuş. Hadi o zaman yemeğe geçelim mi?
Olur. Hadi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yemek vakti. Ondan sonra arkadaşlar ödevimizi yapacağız. Okul ödevi.
Evet, Beril'in günlük rutini.
Evet. Arkadaşlar şimdi ödevimi yapıyorum.
Aferin Beril.
Arkadaşlar şimdi aşağı gidiyoruz. Üstümü değiştireceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle her zamanki gibi ödev yaptım. <laughs> Ondan sonra
<laughs> Şimdi Aa.
neyse ben kaçıyorum.
Konuşmaya fırsat yok sana.
Evet arkadaşlar.
Şimdi nerede?
Şimdi parktayım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bu Beste. Bu Beste, bu Beste. Bu da Beste. Beste.
Evet.
Benim adım, benim adım Beste.
Kırmızılı kim acaba?
Bunun adı Be, Beste.
<laughs>
Bunun adı Meri. Bunun adı Be, bu Beste. Arkadaşım.
Evet. Şimdi paten sürmeye geldik arkadaşlar.
Evet. Bu Beyza.
Evet.
Bu da Beril. Bunu, bu da, bu da Sancak arkadaşlar.
Evet. Aman. Çok pis kaza oldu arkadaşlar. <laughs> İyi misiniz?
Aynen öyle.
İyi misiniz?
Arkadaşlar, arkadaşlar bu Asel'imiz.
Ne oluyor? Aa, Asel de geldi. Asel. Asel. Merhaba Asel. <laughs> Bu da bizim cimcimemiz.
Var. Bu Asel arkadaşlar. Her sevmek istediğimde bebek onu sıkıyorum ya. Çok tatlı yürüyor.
Evet. Evet. Hadi bakalım yürü.
Bu benim.
Baksana.
O yüzden La la la. Arkadaşlar Beril'e bakın. Belir. Ben de geliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın.